Merhaba Alya.
Merhaba.
Ne yapıyorsun?
Hem burası odalarımız ayrılacak bugün.
Evet. Abiyle Alya'nın odaları mı ayrılacak?
Evet. Bir tane koltuk abimin odasına, bir tane koltuk da benim odama.
Evet. Sonra onun yerine ne gelecek buraya? Alya'nın yatağı. Evet. Sonra...
Ama benim Elsa doğum günüm olacak.
Evet, Alya'nın Elsa'lı doğum günü olacak arkadaşlar.
Bir de benim ödevim.
Alya buraya etkinlik masasını buraya getirdik. Ve Alya'nın oyuncaklarını da buraya getirdik.
Ödevim var.
Alya bunlar çok güzel.
Anne bak.
Anneciğim Barbie'lerine bakabilir miyim?
Anne bak ağzı.
Evet, bakın arkadaşlar, Alya buraya bir tane kardan adam yaptı.
Düğmeleri. Bunu da buraya da yapıştırdım.
Of, bunlar da çok güzelmiş ya.
Bunları.
Harika. Alya bu bebekler mükemmel. Bir bakabilir miyim? Evet arkadaşlar.
Benim arkadaşlar şenim var.
Şanisi var kızımın.
Bir de şu saçını ben kopardım da.
Alya bu evde harika oyunlar oynuyor arkadaşlar. Bu bizim bir karton evimiz. Bunu bize Asena teyzemiz vermişti.
Evet.
Alya burada çok güzel oyunlar oynuyor arkadaşlar. Bakın.
Evet ama bu abimin.
Hangisi abinin?
Bu ev abimin.
Oh, pilates topunu da tam olarak buraya koymuş annesi. Alya hadi gel bakalım, birazcık yemek yapalım burada. Barbie'lere ne yemek versem acaba bugün? Hmm, şununla bir tane kahve vereyim önce.
Çikolata.
O çikolata mı?
Evet.
Hmm, başka?
Ama ilk önce tost yapacağım.
Tost mu yapalım? <laughs> Yap bakalım hadi. Alya harika tostlar yapıyor arkadaşlar. Şöyle bir bakalım bakalım bakalım. Mükemmel bir tost. Alya bir bakabilir miyim? Harika. Hadi yedir bakalım onu. Karnım çok acıktı Alya abla. Alya abla bana tost yedir.
Hı? Dur pişirmek
Tencerede ne pişiriyorsun Alya?
yemeği.
Yemek. Bir bakayım nasıl bir yemek bu. Hmm. Birazcık da şu içecekten içelim Alya abla. Olur mu Alya abla? Ay bu çok güzelmiş ya. Hı hı. Bu bir kola galiba. Bundan içsinler biraz. Birazcık şu masayı koyalım mı? <laughs> Masanın üzerine yemekleri.
Hayır, o abur cubur masası.
O abur cubur <laughs> masası mı? Yemek masası hangisi?
Bu.
Ha, yuvarlak masa yemek masası. Süper. Şimdi şunu şöyle yerleştiriyorum. Bir tane bıçak koyayım.
Anne, öyle değil.
Annem ben de oynamak istiyorum. Bunlar çok güzelmiş. Bir tane <laughs> şuna koy.
Yere serelim, yere.
Alya bir bana bak anneciğim.
Yere.
Ben de oynamak istiyorum.
Ama anne yere serelim.
Ama annem lütfen.
Ama yere serelim.
Birazcık oynayayım.
Arkadaşlar bunlar çok güzel. Ben de oynayacağım. <laughs> Inga, ınga, ınga.
Bir.
Oynuyorum. Alya yokken oynuyorum. Hızlı hızlı oynuyorum.
Anne.
<laughs> Alya beni oynatmıyor.
Anne.
Arkadaşlar Alya beni oynatmıyor.
Anne.
<laughs> Inga. Inga. Şunu da şöyle yapayım. <laughs> Alya, ben de oynayayım.
Anne.
Barbie'ler, karnınız acıktı mı? Uhu, çok acıktık diyor. Deniz kızı diyor ki göbeğim şişmesin diyor. Ben az yemek yiyorum. Koca ayı da acıkmış. Koca ayı neler yer neler. Hapur hapur yer hem de. Hangilerini yesem acaba? Alya'yı yiyeceğim.
Sen ye. Hayır sen yesin.
Önce Alya'yı yiyeceğim.
Yemek için yapmak yemek.
<laughs>
Meyve suyu.
Meyve suyu. Evet, portakallı galiba o. Evet.
Ama bak burasını açmaları gerek.
Açmaları gerekiyor onu. Başka ne koyacağız anneciğim?
Süt.
Süt de koyalım. Evet, bunlar çok sağlıklı besleniyorlar. Başka neler koyduk Alya?
Bunları da koyuyorum.
Evet, hadi gelin bakalım.
Ve tost da koy.
Shani'yi de getir anneciğim.
Şimdi burada.
Shani de yesin yemek.
Ama bu yemeği.
Bu lol bebeğin de yesin mi?
Ama bu çıplak.
Çıplak mı lol bebeğin? Başka neler var? Burada kıyafetler kimin? Shani'nin mi?
Evet.
Polly Pocket'ın ve Shani'nin galiba. Şunu şöyle getireyim, oturtturayım mı?
Evet.
Şöyle otursun.
Ama o gözlüğüyle görmüyor.
<laughs> Anneciğim ya, gözlüğünü de çıkardı zavallı Shani'nin.
Ben böyle yaptım.
Shani'yi şöyle oturtturayım ben o zaman. Hmm. Oturamadı Shani. Neden oturamıyor? Hı, şöyle yesin o zaman bu Shani'cik de.
Bilmiyorum.
Tamam Shani. Böyle yemeği hop. Böyle yemeğini yedirelim Shani sana, olur mu? Evet olur, ben böyle yerim. Çabuk yedirin, karnım çok acıktı. Alya abla çabuk yedir.
Tamam. Daha yemek hazır değil.
Ama çok acıktım Alya abla.
Durun bir dakika ya.
Çok acıktım Alya abla.
Ya herkes acıktı.
Hepsi acıkmış. Alya'cığım sen onların karnını doyur, olur mu?
Olur.
Öpüyorum seni, bay bay.
Hayır daha bitmesin.
Birazdan yine geleyim sana, olur mu?
Hı hı.
Hoşça kalın. Görüşürüz. Bir bana döner misin Alya'cığım?